Dillerin harman yeri, Türk, Kürt, Arap, Ermeni, Çerkez, Laz ve Süryani, İskenderun kızları, Çerkez, Laz ve Mesihi, Hatay'ın insanları. Abi ule dutaymno, alle şanım şehlfe, İhbo ve hanuso, enne şukhad İskenderun, İhbo ve hanuso, enne şukhad İskenderun. İsmi Leyla, Bega, Şanetilinda Maria, Hazal Delal, Berivan, İskenderun kızları, Hazal Delal, Berivan, Antakya'nın kızları, şu Hatay'ın kızları.
İskenderun'un tek radyo ve televizyon programı olan Mega T V'den herkese mutlu günler. Efendim, ekran başında bizleri izleyen tüm gönül dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok kıymetli bir konuğum ile baş başayım. Murat Beyazıt.
Kalbiyle, gönlüyle, yüreğiyle çok başka bir isim. Bugün biz Murat Beyazıt'ı ekran başında tanıtacağız ve sizler de ne kadar güzel, ne kadar iyi bir insan olduğunu ekran başında göreceksiniz. Murat abim, canım abim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Sefalar getirdin.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Çok teşekkür ediyorum. Nasılsın abicim, iyi misin?
İyiyim abicim. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Çok teşekkür ederim. Abim ben seni tanıyorum ve çok kıymetli bir ortak arkadaşımız da Burak'cığım, Murat abine yardımcı ol.
Evet, evet, evet,
Onu ekran başında göster, tanıt dedi.
evet, evet.
Estağfurullah diyorum. Sizler zaten tanınmış güzel insanlarsınız.
Şimdi şunu söylemek istiyorum ben.
Evet.
Özellikle sizin gibi insanlar bu dünyada çok zor bir bulunur.
Estağfurullah.
Çünkü bana ne bir para talep ettiniz, ne herhangi bir sorun yarattınız. Allah sizden razı olsun. Bu, bu para içinden çok gönül işidir çünkü.
Estağfurullah. Tabii ki. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Murat abim sen de bak abi diyorum size.
Evet, teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten böyle kalbiyle, gönlüyle çok hoş, çok saf, yüreği tertemiz bir insansınız.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Ben çok mutlu oldum sizi konuk aldığım için.
Ben ben de sizle tanıştığım için çok mutlu oldum. Çok müşterek oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Murat abim ne iş yaparsın, neler yaparsın, hobilerin nelerdir, müziğe nasıl atıldın?
Ben
Bunları bize böyle cevaplayabilir misin?
ben bu e, yani küçük yaşlarda beste yapmaya başladım.
Evet.
Ee, Emirhan abimiz var. Onu evet Güney'in incisi, ona selamlar olsun.
Güney'in incisi Emirhan. Buradan da selam olsun.
O bana çok destek oldu. Allah razı olsun ondan.
Evet.
E, beste yapıyorum, müzik yapıyorum. Onları aranje ediyor İbrahim abim dediğimiz.
İbrahim abimiz, İbrahim Karadağ.
Onu da çok sevgiyle anıyorum. Onları aranje ediyor. Ben de seslendiriyorum. Bunun yanında memurluk görevim var.
Göreviniz var. O da çok güzel. Buradan söyleyebilirsiniz, sıkıntı yok.
O or- orman orman işletmedeki bütün arka, orman e, müdürlüğündeki bütün arkadaşlara selam olsun.
Selam olsun buradan.
Hepsini e, iyi günler, saygıyla selamlıyorum.
Saygıyla, selamla selamlıyoruz.
Evet.
Buradan benden de şahsım adına selam gidiyorum.
Me- memurluk yapıyorum. Bunun yanında müzikle uğraşıyorum. E, do- kendimi bildim bileli beste yapıyorum işte müzik, söz müzik yazıyorum.
Evet. Çok güzel. Şimdi kıymetli abim ben de sizlere Facebook aracı mecralarından baktım.
Evet,
Çok farklı bir tarzınız var.
evet,
Hani insanları böyle tebessüm dolu, tebessümlendirecek, böyle güldürecek.
evet, evet,
Ama tabii ki siz bu işi güldürmek için değil, bir sanat için.
evet,
Kendinizi, tarzınız bu.
evet tarzım.
Yani ne bileyim ben dün dinledim, izledim.
Evet, evet,
Gerçekten çok da hoşuma gitti. Ya pozitif enerji aldım.
evet. Çok teşekkür ederim.
Bundan dolayı da ben
Allah razı olsun sizden.
sizden de ben bundan dolayı da ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çünkü gerçekten bu zamanda insanların gülmeye ihtiyacı var.
Tabii tabii.
İnsanların yüzünü tebessüm etmeye ihtiyacı var.
Evet, evet,
Bunu siz benden yaşça büyük olduğunuz için daha iyi bilirsiniz.
evet, evet,
Yani insanlarımız zor durumda.
evet,
İnsanlarımız yani gelecek Küçücük bir gülümsemeye, tebessüme ihtiyacı var diyorum.
Evet, evet, doğru söylüyorsunuz abi.
Kıymetli abim, buradan ekran başında klibinizi yayınlayalım.
Tamam.
Bakalım bizi de hak verecekler mi?
Evet, evet, evet.
Abimizin o güzel sesiyle, o güzel yorumuyla ve ve farklı tarzıyla.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Benim şu ana kadar iki tane klibim var. İlkini yayınlayalım isterseniz.
Tamam. İlk eseriniz neydi kıymetli abim?
Deprem.
Dep- Biz o bir eseri alalım önce. Depremi ikinci eser yapalım.
Öyle mi? Tamam, nasıl isterseniz.
İlk eseriniz neydi?
Ben demiştim.
Ben demiştim. Buradan kıymetli gönül dostlarıma Ben Demiştim eserini sizlerle paylaşıyoruz. Buyurun.
İyi seyirler.
İyi seyirler diliyorum.
Destan yazdık hepimiz gururlu sevinçleri. Gökkuşağı doluyor, sevelim herkesleri. Geçmişte minatımız, gelecek yenileri. Örnek alın lütfen, sevin bütün bu bedenleri. Ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim sizlere. Tanrımın ev sayesinde geldik bakın bugüne. Paylaşıyor aramızda bin şükür sevgilere. Ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim sizlere. Güneş gibi sözümüz açtırıyor gülleri. Bitirip hep beraber ekelim çiçekleri. Bak gülüyor yüzümüz, unut artık dertleri. Ay doluyor gözümüz, vuralım hedefleri. Ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim sizlere. Tanrımın ev sayesinde geldik bakın bugüne. Paylaşıyor aramızda bin şükür sevgilere. Ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim sizlere. Ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim sizlere. Tanrımın ev sayesinde geldik bakın bugüne. Paylaşıyor aramızda bin şükür sevgilere. Ben demiştim, Ben demiştim, ben demiştim sizlere. Ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim sizlere. Tanrımın el sayesinde geldik bakın bugüne. Paylaşıyor aramızda bin şükür sevgilere. Ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim sizlere. Ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim sizlere. Tanrımın el sayesinde geldik bakın bugüne. Paylaşıyor aramızda bin şükür sevgilere. Ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim sizlere.
Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Gerçekten çok da farklı bir tarzla, pozitif bir enerjiyle okumuşsun, yorumlamışsın.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim size. Ben de sizi tanıdığıma çok çok memnun oldum.
Estağfurullah.
İyi bir insansınız. Allah gönlünüze göre verir inşallah.
Estağfurullah. Allah razı olsun kıymetli abim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu arada bunun aranjesini İbrahim Karadağ yaptı.
Evet.
İskenderun'un İskenderun'un çok kıymetli bir ismi o da.
Benim evet, evet.
Buradan da kendisine de selamlarımızı
Ona da selamlar olsun. Benim aranjelerimin hepsini İbrahim abi yapıyor. O iyi bir şey yapıyor. Yani aranje ediyor.
aranje ediyor.
Böyle hayata geçiriyoruz. İnşallah bakalım. Şu anda YouTube'da kliplerim iki tane var. Sekiz tane öyle parçam var. Toplam on tane parçam var.
Hep bu tarzda mı okuyorsunuz kıymetli abim?
Arabesk de o arabesk bestelerim de var.
Arabesk de okuyorsunuz. Yani
Hem son olarak hareketli hareketli de var. Türk pop.
hareketli olarak da.
Evet.
Yok gerçekten hani farklı bir tat,
Evet. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
farklı bir tarz, farklı bir ne bileyim yani öyle anlatacak çok şey var.
Evet.
Ama ben söylenecek en güzel sözü söyleyeyim. Çok güzel yorumlamışsın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yüreğine sağlık kıymetli abim.
İnşallah izleyiciler de beğenir.
Ben umuyorum beğendiler bile.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun abi.
Beğendiler.
Sağ olun.
Çünkü senin o yüreğinin temizliği, kalbinin şeffaflığı, buradan ekran başında bizleri izleyenler de zaten hissediyor, görüyor, biliyor.
Teşekkür ederim. Evet. Evet.
O yüzden ben yüreğine sağlık diyorum abim.
Teşekkür ederim abi.
Bir de deprem klibi yapmıştınız değil mi?
Deprem, evet, depremden önce oldu o klipte. Den gelince yani
Hayır şöyle bir tesadüf oldu.
tesadüf oldu aynı.
Değil mi? Yani deprem yoktu.
Deprem yoktu. Depremi yaptım. Ondan sonra biraz deprem <laughs> oldu.
Ya şöyle hani sizlerin kalbi o kadar şeffaf ki yani Rabbim mi hissettirdi?
Evet, evet.
Rabbim bir daha yaşatmasın.
Vallahi yapmıştım dediğiniz gibi herhalde.
O da Kısmet olunca Rabbim bir daha da o depremi yaşatmasın.
Kısmet oldu, evet. İnşallah Allah kimseye yaşatmasın inşallah.
Amin, amin.
Bütün depremzedelerin de sağ, Allah yardımcısı olsun.
Allah yardımcısı olsun.
Saat sıhhat versin. Sağlık versin.
Gerçekten de öyle. Hocam o zaman buradan deprem klibini de ekran başında bizleri izleyenlerle paylaşalım.
Evet, paylaşalım, evet.
Buradan da tüm gönül dostlarımıza gelsin diyorum.
Evet, iyi seyirler diliyorum.
Buradan da yine de iyi seyirler diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bakalım beğenecekler mi?
İnşallah. İnsanları tanımak, insanları anlamak, insanlarla dost olmak istedim de olamadım. Bu şehri koklamak, bu şehre alışmak, bu şehre inanmak istedim de yapamadım. Dünya zindan gözümde, kimse bakmaz yüzüme. En sonunda benim de depremlerde yüreğim. Herkes olmuş yalancı, yarsız olmak çok acı. Ağlama ana bacı, sürgünlerde yüreğim. İnsanları tanımak, insanları anlamak, insanlarla dost olmak istedim de olamadım. Bu şehri koklamak, bu şehre alışmak, bu şehre inanmak istedim de yapamadım. Dünya zindan gözümde, kimse bakmaz yüzüme. En sonunda benim de depremlerde yüreğim. Herkes olmuş yalancı, yarsız olmak çok acı. Ağlama ana bacı, sürgünlerde yüreğim. Herkes olmuş yalancı, yarsız olmak çok acı. Ağlama ana bacı, sürgünlerde yüreğim. Herkes olmuş yalancı, yarsız olmak çok acı. Ağlama ana bacı, sürgünlerde yüreğim.
Ağzına, yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim abi.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Büyük bir emek sarf etmişsin.
Evet, teşekkür ederim.
Yani şöyle nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama altı Şubat dünya tarihinde en acı olaylardan biriydi.
Evet, evet, evet. Maalesef.
Yani Rabbim bir daha yaşatmasın. Rabbim hiçbir insanın evini, yuvasını yıkmasın diyorum.
İnşallah. Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle. Aynen. Ben de katılıyorum.
Buradan da
Geçmiş olsun bütün depremzedelere. İnşallah Allah bir daha yaşatmasın diyor.
amin. Buradan da tüm ölmüşlerimize rahmet, ailelerine de
Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun.
amin. Ailelerine de sabır yolluyorum.
Evet.
Kıymetli abim, çok teşekkür ediyorum. Hani bugün kısa ve öz oldu.
Ben teşekkür ederim. Evet,
Ama seni tanımaktan büyük bir gurur duydum. İyi ki seninle tanıştım.
evet, evet.
İyi ki bizim kıymetli Emirhan abimiz vesile oldu.
İnşallah ona da sevgiler. O bana çok destek oldu. Onu çok seviyorum. Buradan bilmesini istiyorum. Allah razı olsun ondan.
Biz de seni seviyoruz.
Sizi de tanıdığım için çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah gönlünüze göre verdim. Çünkü bu piyasada para için ya bu işi yapan çok insan var maalesef.
Senin de. Ya.
Ama sizin gibi bir insan böyle insanların ellerinden tutuyor.
Estağfurullah.
Gerçekten çok iyi. Allah muvaffak etsin diliyorum.
Allah razı olsun kıymetli abim. Gerçekten demin de söylemiş olduğum gibi ben sizi tanımaktan büyük bir gurur duydum.
Evet. Allah razı olsun. Ben de sizi Emirhan abi tanıştırdı. Çok teşekkür ederim.
Yani yolun açık olsun. İnşallah Rabbim kalbindeki o tüm güzel dilekleri sana nasip eder. Çünkü sen çok güzel bir insansın.
İnşallah abi. Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz abi.
Yüreğiyle, kalbiyle, konuşma tarzıyla olsun, görünüşüyle olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir insansın.
Siz de öylesiniz. Yeni tanıdım ama artık insan sarrafı olduk ya.
Estağfurullah. Biz artık sonsuza kadar dost olacağız kısmet olursa.
İnşallah, inşallah abi.
Hem müzik hayatında hem iş hayatınızda size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum konuk olduğun için. Sağ ol, var ol, eksik olma diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Programınızda da başarılar diliyorum inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kıymetli dostlar, ekran başında bizleri takip eden çok çok kıymetli abilerim, kardeşlerim, büyüklerim. Sizlere sonsuz sonsuz saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bizleri bu programda da yalnız bırakmadığınız için sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Her programın sonunda söylemiş olduğum gibi o güzel yüzünüzden tebessüm, kalbinizden ise Allah sevgisi eksik olmasın diyorum. Kalın sağlıcakla, Rabbime emanet olun inşallah diyorum. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Dillerin harman yeri Türk, Kürt, Arap, Ermeni, Çerkez, Laz ve Süryani, İskenderun kızları, Çerkez, Laz ve Mesihi, Hatay'ın insanları. Abi uledu taymo, alle şanım şehlfe, İhbo وحنوسو أنا وشخد اسكندرو، إحبو وحنوسو أنا وشخد اسكندرو. İsmi Leyla Biga, Şaneti Linda Maria, Hazal Delal Berivan, İskenderun kızları, Hazal Delal Berivan, Antakya'nın kızları, şu Hatay'ın kızları.